Selam herkese arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şöyle ben iki gün arka arka kek yapıyorum. Dün arkadaşıma gitmiştim. Havuçlu cevizli bir kek yaptım. Dün video falan çekmedim. Bugün de arkadaşlar eşimi markete gönderdim. Yumurta al dedim. Gelene kadar motorda sallana sallana kırılmış. Böyle 3 tanesini şey yaptım. Kırıldığı için kaseye kırdım. Dedim bundan bir kek olur İrem. Hemen bir kek yap. Emir falan okuldan gelince sıcak sıcak yer. 3 tane yumurtamı kırmıştım arkadaşlar. Bir su bardağı şeker ekledim. Şöyle mikserimi de çıkardım. Bir de dedim video başlatayım. Bakalım videonun devamı nasıl gelecek. Başlattım bakalım. Hava yağmurlu biraz arkadaşlar burada. Ben de şöyle bir kek yapayım. Yemeğim de yok, çorbam da yok. Biz de biraz atıştırırız kekten akşam yemeğine kadar. Şimdi şöyle güzelce bir çırpalım. Mozaik bir kek yapacağım. Böyle yumurtayla şekerimi güzel çırptım arkadaşlar. Şurada da bir su bardağı sütüm varmış zaten.
Çıkardım.
Kutunun sonu. Dur oğlum.
Sütümü bitirmeyin.
Var daha. Anneciğim dolabı aç. Aç dolabı Mustafa Yiğit. 2 paket sütün var daha.
4 tane mi?
Evet Mustafa Yiğit böyle gönülsüz. Sütü alan biziz. Ne demişler? Ata bağ bahçesini bağışlamış. Evlat bir salkım üzümü çok görmüş. Mustafa Yiğit aldığımız sütü bizden kıskanıyor. Her neyse. Şöyle bir su bardağı da sıvı yağ. Sütümüzü de ekledik. Alan biziz, eden biziz. Bizden sakınıyor çocuklar. İşte bu da gelip geçici. Böyle söylediğimi de ciddiye almayın arkadaşlar. Biliyorum ben de geçici olduğunu.
Geri.
Şimdi ununu ekleyelim arkadaşlar. Yavaş yavaş. Buzluğa da atayım. Emir'in beslenmesine falan da koyarım. Bizim evde kek telef olmuyor yani. Eşim sevmez de biz yeriz. Dur da oyna hadi. Şöyle kabartma tozumuzu da ekleyelim arkadaşlar.
Anne.
Ana ben kalıbı yağlamadım, al işte.
Çıkıyor. Anne.
Kalıbımı yağladım arkadaşlar. O biraz soğusun.
Anne bana kek mi yapıyor?
İyi mi?
İyi.
Hadi oyna sen.
Bitince yarısı ayırınca ona bana verdim.
Tamam.
Oyun mu yapmışsın?
Duyuyor ya.
Hiç durmuyor.
Hı. Onu atıyoruz. Şimdi de kakaoyu açacağız. Sonra vanilya, vanilya, vanilya. Sırayı sevgi. Benim ona da sevdiğim. Nereye ben? Önce de vanilya. Bir de kakao. Çünkü kakao attık hep. Bir daha kakao. Bir daha kakao. Bir daha kakao. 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 Attık. Biraz daha var. Şimdi de vanilya.
Bu sade kek. Bu da kakaolu kek.
Hem vanilya kek hem de kakao kek.
Evet. Nasıl bildin ama?
Sen bilemiyorsun. Vanilya kek hem de kakao kek. Bir de vanilya kek. Sen hiç bilemiyorsun. Tamam, kakaomuz biter. Anne, zaten kakao bitti zaten. Vanilya bitmez. Vanilyamız da daha var. Biz bunu yiyeceğiz de. Ama biz yiyeceğiz. Biraz hamur değil mi? Sayıdan da alayım mı sayı?
Dur oğlum dur.
Parmaklarımla aldım. Çok güzelmiş. Bu kek çok güzel.
Beğendin mi?
Evet. Bakın parmağımda. Çok güzelmiş. Mis kokuyormuş.
Ben sana yaptım çünkü.
Pişince şimdi bu hamur.
Evet.
Biz pişireceğiz.
Evet. Şöyle mozaik olsun.
Evet, siyah vanilya. Hadi çıkıyoruz. Çok kayısı boydu keseyim.
Fırına gitmeye hazır.
Evet.
Evet arkadaşlar, şöyle mozaik kekimiz hazır.
Rengimi de çek.
Dumanı üzerinde. Mustafa Yiğit'ime de şöyle bir tabak hazırladım. Ballı ekmek istedi. Şöyle minik minik. Bir de kek koydum. Anne yiyeceğim dedi.
Değil mi?
Ye annem ye, at ağzına. Bir de çay demledim arkadaşlar. Şimdi çayımızı da içip eşim inşaatta emirimizi almaya gideceğiz. 2:30 gibi çıkarız. Bir saatimiz var işte. 40 dakikamız var. Önce bir çay içip ısınalım. Dışarı hafif yağmurlu, soğuk. Böyle havada da kek gider. Gerçekten istediğim gibi oldu böyle. Mozaik bir kek yapmak istiyordum. Güzel oldu. Bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şöyle montu giydim.
Emir'i almaya gidiyorum. Sabah da montla gitmiştim. Hatta ellerime eldiven takmıştım. Emir'e de aynı şekilde eldivenli, montlu, şapkalı gönderdim okula. Şimdi Mustafa Yiğit'le abişi almaya gidiyoruz. Eşim inşaatta. Bugün boya işi bitiyor inşallah. Hadi gidelim. Ne tüyüsü bu?
Kız.
Seviyor musun tüyleri? Ama hastalıklı olabilir. Bit, pire, at.
Ama ben vermiştim sana.
Neyi vermiştin?
Tüyü.
Bir bana bak. Bir bana bak. Hadi gidelim gel. Tamam ver. Teşekkür ederim. Ay kar yağsa bundan iyi. Bir ayaz bir ayaz kaç gündür. Bebek arabasıyla götüreceğim Yiğit'i. Çünkü yürümedi. Bayağı zorlandı yani geçenlerde. Hadi gidelim.
Bebek arabada su dönmüyor.
Evet.
Tekerlek.
Dönmüyor mu? Ne yapacağız ya?
Tekerlekçi ustacı. Tekerlekçi çağırayım da teker yapsın, bak bu geliyor.
Tamam. Tamam hadi gidelim. Evet şöyle Emir'i almaya geldik arkadaşlar. 9 dakikası var. Zilin çalmasına şöyle bir 5-10 dakika bekleriz okulun bahçesinde. Evet arkadaşlar şöyle Emir'i aldık geldik. Yemek hazırlığına başladım. Ocağımı bugün hiç silmedim. Şöyle görün. Evet her zaman temiz hali olmadı arkadaşlar. Bugün hiç silmeye fırsatım olmadı. Sağlık ocağına gittim. Oradan çarşıya gittim. Derken bugün biraz tempolu geçti. Bugün silemedim yani ocağımı. Şöyle 3 tane küçük boy soğanımı kavuruyorum. Ne yapacağım bugün? Epeydir yapmadığım bir yemeği yapıyorum. Kara şimşek, mercimek. Şöyle temizleyip suya ıslatmıştım arkadaşlar. Daha sonra biraz haşladım. Şimdi de pişireceğim. Bilmiyorum siz nasıl yaparsınız. Bizim yapış şeklimiz çok basit. Soğanla salçayı kavur. Hafif bir az bir şey şöyle toz biber eklerim, tuz. Sonra mercimeği atarım. Kavururum işte salçalı soğanlı karışımla. Üzerini geçecek kadar da su. İyice pişiririz biz. İyice. İçine hiçbir şey eklemeyiz. Bilmiyorum. Sizler nasıl yaparsınız? Merak ediyorum açıkçası. Bana aşırı basit geliyor. Hani içine ne bir kıyma ne bir et katmayız. Şöyle turşuyla, kuru soğanla çok güzel gider. Turşu da açtım arkadaşlar. Onu da göstereyim size.
Şöyle arkadaşlar, biz 3 hafta önce annemle karışık turşu yapmıştık ama video çekmedim. O an böyle ortalık çok karışıktı. Hani video çekecek bir şeyim yoktu. Pek bir zamanım yoktu. Ama mükemmel olmuş arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Şöyle üzerinden biraz aldım ağız tarafını. Suyun rengi zaten her şeyi anlatıyor. Şöyle küçük bir litrelik vardı. Onu bir açtım geçen. Böyle usta falan çalışıyordu o günlerde. Onu bitirdik, yedik. Arkadaşlar ben de şöyle 2-3 tane yiyorum. Hani dokunmayacak şekilde. Hani bir şey olmuyor. İçinde ne var? Kornişon, karnabahar, sarımsak, mor lahana, ondan sonra biber, domates, yeşil. Bakın şunlar da yeşil domates. Bunlardan var arkadaşlar. Havuç. Havucu söyledim mi bilmiyorum. Böyle 3 tane yaptık arkadaşlar. Bu bidon 3 litre galiba. Sanırsam 3 litreydi. Bize de yeter ya. Yeter de artar bile. Eşim pek bir böyle sevmiyor bunu. Eşim biber turşusunu seviyor. Kaynanam ona biber turşusu kurdu. Mercimeğin yanına bu gider. Ay soğanlarım var ya tam yanıyordu var ya. Yıktıya aldım. Konuşmaya daldım. Şöyle kettle'ımda da su var. Şöyle eşimin gelmesi yaklaştı arkadaşlar. Kavun almıştım. Şöyle pazardan, kavun mevsimi biliyorsunuz. Keselim bakalım nasıl çıkacak. Nasıl da güzel kokar. Şöyle az dilimleyeceğim. Arttı mı yenmiyor. İçini mi yemeye başlamış sanki? Bana her şeyin fazlası zarar, inanın. Kavun da böyle gazlı bir yiyecek. Lahana sarması var buzlukta, onu da yiyemiyorum. Şöyle çekiyorum. Mercimeğim de çok güzel pişmiş. Evet, şöyle mercimeğimi tabağa aldım arkadaşlar. Güzel pişmiş. Şimdi sofraya oturacağız. Şöyle koyayım. Şöyle turşumu da tabağa aldım. Bir de soğan kestim arkadaşlar. Acı turşu eşime ve kavun. Bize afiyet olsun.
Benim polis kusum var. Bu polis kusum. Benim de kek. Kek. Sakın o sütü içme. Sen o koyda süt içeceksin. Anne ben de yiyemeyeyim.
Evet arkadaşlar, ertesi günden merhabalar. Şöyle hamurumla videoyu devam ettirmek istedim. Dün nerede kaldım inanın bilmiyorum. Bugün de çekeyim de yarına atarım artık. Normalde bir inşaata gidecektik. Olmadı. Hava buz gibi. İnşaatın işte genel durumuna bir bakacaktım. Size de gösterecektim ama hiç gidilecek bir hava yoktu. Şöyle bugün günlerden el açması börek günü arkadaşlar. Ben böyle kat kat yapıyorum arkadaşlar. Sonra pizza gibi kesiyorum. Yani böyle kare kare kesiyorum. Eşim bunu seviyor. Gözleme türü sevmiyor eşim. Hani sac böreğini seviyor odun ateşinde ama bu tüpte yapılan gözlemeyi sevmiyor. Bu da dedi el açması olsun İrem dedi. Ben de tamam dedim. Ispanağım vardı, şöyle içine soğan, robottan soğan geçirdim. Biber, tuz, sıvı yağ, sucuk ekledim. Böyle bir ıspanaklı harç hazırladım arkadaşlar. Sucuklu ıspanaklı börek. Şimdi ikinci katını açtım. Üçü açıyorum arkadaşlar. Emir'i almaya da ben gideceğim. Eşim bugün Nevşehir'e fayans bakmaya gitti bir arkadaşıyla. Ondan sonra bugün kapıcı da gelecek. Kapıların ölçüsünü almaya. Çok şükür Rabbime. Öyle işte. Günlük bir şey oluyor. Kanalizasyon için gelecekler akşam üzeri. Eşim Nevşehir'den gelir işte. O işlerle uğraşır derken ederken kapılarımız da yapılacak. Kapılardan sonra fayansçı girecek. İşte her şey sırasını bekliyor. Bugün ben zaten arkadaşlar sabahtan beri inanın hamur yoğur, böreklik yıka, doğra, börekle akşamı ederim. En azından dedim Emir'i almaya gidene kadar bir tepsiyi aradan çıkarayım ki eşim belki erken gelir. Şöyle açmaya başladım bile. İnce ince açıyorum arkadaşlar. Sonra açtığım hamurun üzerine sıvı yağ sürüyorum. Şöyle hafif çıtır çıtır olsun içi diye. En üzerine de şey yapacağım. Yumurta sarısı, yoğurt, sıvı yağ karışımı yapacağım. Sadece yumurta sarısı sürdün mü böyle hem yumurta kokusu oluyor hem de sert oluyor üzeri. Ama yoğurt, yumurta sarısı, sıvı yağ ekledin mi çok güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Onu da gösteririm inşallah. Şöyle bir saatim var Emir'i almaya. Mustafa ile gideceğiz yine. Şu büyük tepsiyi bari aradan çıkarayım.
Şurada şöyle iç harcım var. Şurada da şöyle hamurum var. Hamuru bayağı bir çok yoğurmuşum arkadaşlar. Kalırsa ertesi güne bakalım. Bir şeyler yapacağız. Şimdi bana kolay gelsin. Evet arkadaşlar, çok şükür böreklerimi bitirdim. Şöyle iki tepsi oldu. Şekline şemaline bakmayın. Bu piştikten sonra çok güzel oluyor. Şöyle üzerine de yumurta sarısı, yoğurt, sıvı yağ sosundan sürdüm. Böyle olduğuna bakmayın. Güzel, yumuşak ve kızarık oluyor. Şöyle sosum arttı biraz. Güzelce sürdüm. Yumuşacık yapıyor yoğurt. Fırınlasam mı yoksa sonra mı fırınlasam bilmiyorum. Dediğim gibi eşim bugün geç gelebilir. Ama çok şükür Emir'i almadan şu börek işini aradan çıkardım. Harcım var, biraz daha hamurum da var. Olmadı yarın devam ederim. Ben bugün bittim arkadaşlar. Buzdolabına kaldırayım. Hiçbir şey olmuyor. Bir günden bir şey olmaz. Afiyetle yiyelim inşallah. Evet arkadaşlar, Emir'i aldım geldim okuldan. Koştur koştur. Son dakika yetiştik. Bugün bayağı sabahta okul çıkışı da bugün tempolu bir gündü. Eşim de gelmiş arkadaşlar. Nevşehir'e gitti demiştim. Fayansımızı almış. Nevşehir'de daha uyguna geldi arkadaşlar. O yüzden oradan aldı. Ama ne kadara falan aldı inanın bilmiyorum. Şimdi çocuklar 5 dakika bisiklet sürüyor. Üzerlerinde mont var. Dışarı güneş ama buz, ayaz yani kar yağsa belki soğuk kırılır. Şöyle görüyorsunuz hırka, ceket, yelek ne varsa ondan sonra giyiniyoruz. Çamaşır astım ben de bir. Biliyorum geç kaldık ama biraz çeksin en azından. Öyle işte arkadaşlar. Her şey yavaş yavaş şey yapıyor, oluyor. Dediğim gibi kapı ustası gelecekti ölçü almaya. Eşim şimdi eve geçiyorum ben dedi. Bakalım kapıyı nasıl bir model beğeneceğiz. Tabii ki de beyaz. Kulpları siyah istedim ben özellikle. Eşim de camlı istiyor, bilmiyorum. Buzlu cam tabii ki de. Ama son karar ne olur inanın bilmiyorum. Ortaklaşa bir karar almaya çalışıyoruz. Böreği attım fırına. Ondan sonra tekli tekli pişireceğim. Benim fırınımın altı bir anda yanıyor, yakıyor. Ondan sonra yiyecekleri tek tek pişireceğim. Dediğim gibi böreğimin hamuru arttı, iç harcı arttı ama şeyim yoktu, fırsatım yoktu. Şimdi de Emir'in dersiydi, şuydu, buydu derken yarın yaparım artık. Emir okula gidince biraz da yarın açarım bir tepside. Öyle işte arkadaşlar, ne diyeyim. Biraz şeyi açtım şöyle, mutfak kokmuş biraz, soğan falan tabii şey yapınca haliyle börekten. Dış kapıyı da açtım. Havalansın dedim mutfakla aralık. Başka da söylemek istediğim ne var bilmiyorum inanın.
Günlerimiz böyle geçiyor arkadaşlar. Emir birinci sınıfa başlayalı bayağı yoğun geçiyor. O yüzden videolarım da aksıyor. Ama yine de böyle bir 3-4 gün çekmeyince boşluk hissediyorum yani. Çekmek istiyorum. Bazen de hiç inanın şey yapamıyorum arkadaşlar. Elime telefonu alıyorum ama video açamıyorum yani. Yemeğidir. Emir'in dersi bazen çok oluyor. Ödevi olmasa okuması oluyor. Hani çocukla ilgileneceksin ya, ne bileyim ben. İlgi istiyor yani. Öyle arkadaşlar. Rabbim can sağlığı versin. Güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Son videoya gelen yorumlar çok güzel yorumlar vardı. Her neyse şimdilik hoşça kalın. Böreğime ben bir bakayım. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, şöyle böreğim pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı arkadaşlar. Şu beyazlıklar ne anlamadım. Biraz beklettim. Yoğurdun suyu mu artık sıvı yağ mı öyle oldu? Bilmiyorum yani, öyle oldu. Soda falan eklemedim. Şöyle gördüğünüz gibi. İnşallah içi de güzeldir. Birazdan eşim gelecek. Afiyetle yiyeceğiz. Bakın önce dilimlere ayırmıştım ya. Hem sos içine girsin güzel olsun diye. Dilimlememe gerek yok. Şöyle bir bıçakla üzerinden geçerim. Afiyetle yeriz. Diğer tepsiyi de attım. O da pişiyor.